Değerli arkadaşlar merhabalar. Ee, Rise Online'da üçlü ve beşli hızlı bir şekilde makro ile nasıl atılır ve mouse click nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Ee, eğer bu yönde beceriniz yoksa ve mouse'unuzdan destek almak istiyorsanız e, bu ayarlar kullanılabilir. Ayarları muhtemelen diğer videomda paylaşacağım. Eğer ilgi veya merak eden olursa, sorun olursa orada paylaşacağım. Ee, benim kullandığım, gördüğüm en hızlı makro bana kalırsa. Tabii ki daha hızlısı vardır. Görmediğim için bilmiyorum ama e, yani makrodan bir bahsedelim. Daha doğrusu kombodan bahsedelim. Kombomuzun olayı normalde şöyle neydi? Elimizde sol tık yaparak atıyorduk. Değil mi? Hatırlıyorsunuz. Bilirsiniz ya da bilmiyorsanız da <clears throat> nasıl yapıyorum? Skill, mouse, skill, mouse. Hani e, hızlı bir bunu W ile yapılan da W ile S ile yapanlar da var. Hani e, ben mouse kullanıyorum combo yaparken. Hani bu şekilde normalde. Ama dediğim gibi siz bunu yapamıyorsanız ve mouse'unuzdan destek almak istiyorsanız, ki bence daha hızlı oluyor normalde ele göre. Şöyle göstereyim. Attığı zaman sağ alttan da zaten akışı görebilirsiniz. İnanılmaz derecede hızlı bir atış oluyor. Ve mouse'u nereye koyarsanız koyun mouse'u tıklıyor şu anda bu arada. Hani W kombosu vesaire değil. E, hareket etmeden olduğu yerden hızlıca atabiliyor. E, başka kombolar da muhtemelen e, bu şekilde atar. Ama ben deneme ve yanılma sonucunda en hızlı bunda elde ettim. Ki gerçekten hani baktığım zaman e, inanılmaz derecede hızlı bir atış görüyorum. Hani e, zaten animasyonda da gördüğünüz üzere hani mouse'a tıklamasına rağmen herhangi bir sağa sola veya başka bir tarafa hareket etmiyor karakter. Hatta böyle altına falan koyarsanız da olduğu yerde atışını sağlıyor. Şöyle göstereyim. Olduğu yerde atışını sağlıyor. Tabii ben e, ortalama yetmiş seksen F P S alıyorum. E, ben de herhangi bir fail vermiyor. Ama siz e, daha yüksek F P S alıyorsanız tabii ki bu süreci daha da hızlandırabilirsiniz. Dediğim gibi ben hani e, kendi F P S'ime göre, kendi bilgisayarıma göre ayarladığım e, milisaniyeler bunlar. Ama e, isterseniz bu vereceğim milisaniyeleri e, deneme yanılma yöntemiyle daha da e, düşük hale getirebilirsiniz. Silahımız dayandı. Dediğim gibi W A S D e, kombosu değil, mouse kombosu. Yani mouse'la mouse'a tıklama yapıyor. O yüzden de zaten animasyonda görüldüğü üzere e, çok hızlı bir atış sağlıyor.
Şöyle baktığımız zaman şu an tabii silah yandığı için bir şey yapamıyoruz ama sağ alttan aksiyonu sizler de görebilirsiniz. Eğer yorum olarak yoruma ister, isteyenler olursa dediğim gibi paylaşacağım ee, ayarları. Bununla beraber Priest'ın da vuruş skill'lerinde nasıl maksimum erişime olanak sağlar, ondan da bahsedeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.